Herkese selamlar. Boomerang Nebula kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun süredir yapmıyor olduğum bir değişiklikle, yani haftalık güncelleme ile gelen yeniliklerden sizlere bahsetmek, sizlere bunları aktarmak istiyorum arkadaşlar. İlk olarak etkinliklerden söz etmek istiyorum. Birinci etkinliğimiz Vadi Zambağı Şöleni olacak. Bu etkinlik Heydel'de gerçekleşiyor. Heydel'in yukarısındaki hepinizin bildiği vs atmak için bir araya geldiğimiz arena şu an etkinlik alanına çevrilmiş durumda. Bu etkinlikte her aileyle bir kere alabileceğiniz ve etkinlik süresi boyunca tekrar görevleriyle günlük alabileceğiniz belli bir takım hediyeler bizi bekliyor olacak. İlk görevimizde kron taşı, ünvan ve güzel aksesuar kutusu 2 alabiliyoruz. Onun altında Finto'nun içki severler biletini göreceksiniz. Ödül olarak bu ne işe yarıyor diye merak ediyorsanız bu biletten 10 tane David Finto'ya verirseniz diğer parşömenlerle kullanabileceğiniz %100 level ve beceri XP veren bir parşömen elde edeceksiniz. Aynı zamanda al yanaklı akşamcı ünvanına da sahip olabilirsiniz. Bunun yanı sıra etkinliklerle, life skill ile uğraşanlar varsa az da olsa ham madde elde edebilirsiniz. Aynı zamanda kaderin tavsiyesi, güvenliğin tavsiyesi, hafızanın tavsiyesinde bu etkinlikle elde edebileceğiniz eşyalar arasında. Etkinliğin aynı zamanda süresinin de 31 Mart bakımına kadar geçerli olduğunu unutmayın. İkinci etkinliğimiz Sage karakterinin çıkışıyla biliyorsunuz belli başlı etkinlikler ve geliyor. Ondan dolayı ikinci etkinliğimizi Sage ile birlikte gelen etkinlikler olarak ele alacağız. Bu doğrultuda iki farklı etkinliğimiz var. Bunlardan birincisi Sage'i gösterin etkinliği. Bu etkinlikte yapmanız gereken tıpkı diğer çıkan yeni karakterlerde olduğu gibi karakter oluşturma kısmında Sage'i seçiyoruz. Sonrasında karakterinizin tipini vesaire ayarladıktan sonra altında bulunan stil albümüne tıklıyoruz. Burada yapmanız gereken karakterinizin fotoğrafını çekmek, sonrasında galeriye kaydet kısmını açık olduğuna emin olup stil albümüne çektiğimiz fotoğrafı kaydediyoruz. Karakterinizi yaratıp stil albümüne kaydetme şansınız şu an için olmadığından mutlaka karakteri oluşturmadan stil albümüne kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında ise 7 günlük eski ay gizli kitabına sahip olabilirsiniz. Tabi bu ödülleri 31 Mart'tan sonra posta kutunuza geleceğini de unutmayın. İkinci Sage etkinliğimiz ise Sage ön oluşturma ödülleri olacak. Burada yapmanız gereken tek şey sadece Sage karakterinizi oluşturup kaydetmek. Sage karakteri ile sezon karakteri oluşturamayacağınızın da altını çizmek istiyorum. Sadece Sage'i normal karakter olarak oluşturabiliyorsunuz. Bu ödülleri öyle elde edebiliyorsunuz. Verdiği ödüllere gelecek olursak çok ahım şahım olmasa da en azından hiçbir şey yapmadan elde etmeye değeceğini düşünüyorum. Diğer bir etkinliğimiz ise geri döndüler klan giriş ödülleri olacak. Eskiden de zaman zaman getirmiş oldukları bir etkinlikti bu. Şimdi tekrar getirmek istemişler. Bu etkinliğe katılmanız için orta ölçek ya da daha üstünde bir ölçekte yer alan bir klanda bulunmanız gerekecek. Sonrasında 30 günlük görmüş olduğunuz bu çeşitli hediyeleri almış olacaksınız. Bu hediyeler tıpkı günlük giriş ödülleri gibi elde edilecek ödüllerdir ve her gün bir hediyeyi sırasıyla kazanmış olacaksınız giriş yaptıkça. Bu etkinliğin 26 Mayıs'a kadar devam ettiğini de hatırlatmak istiyorum. Bundan dolayı etkinliği kaçıracağım diye stres ya da panik yapmanıza gerek yok. Eğer küçük ölçekte bir guild'e sahipseniz klanınızın ölçeğini büyüttükten sonra da bu etkinliğe katılıp ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi dilerseniz güncelleme notlarından başlayalım istiyorum. Öncelikle Sage ne zaman geliyor? Hepinizin bildiği üzere 2 hafta öncesinde Sage'in çıkış tarihi belirlenmişti. Yani Sage 24 Mart'ta bizlerle buluşacak gibi gözüküyor. Tabi Sage'den ufakça bahsetmek istiyorum. Karakterin skill animasyonları bence harika olmuş. Baktığınızda temada yine mor renkler hakim. Ancak skill efektleri diğer karakterlerde olmadığı kadar kendine özgü olmuş diyebilirim. Bu zamana kadar çıkan çoğu karakterin skill animasyonlarından bence kat kat iyi gibi duruyor. Bunun yanı sıra karakterimizin debuffçı olacağı da biliniyor. Peki bu debuff skill'leri ne diye sorarsanız karşı rakipte kanama, yanma, zehirleme, yavaşlatma, durdurma, DPS'inin belli bir bölümünü azaltma, AP'sinin belli bir bölümünü silme gibi birçok şeye tekabül ediyor, karşılık geliyor. Bunun yanı sıra range'inin yani skill'lerini uzaktan atma mesafesinin de oldukça fazla olduğu söylentiler arasında. Bu bakımdan büyücü ve cadı oynayan kişilerin bile şimdiden bu karakteri heyecanla beklediğini söyleyebilirim. Peki gelelim karakterimizin uyanışı ve aktarımı aynı anda mı çıkacak sorusuna. Bildiğiniz üzere yapımcıya bu konuda çok fazla serzenişte bulunan insan vardı. Uyanışla aktarım aynı anda çıksın diyenlere küçük bir not yayınladılar ve bu notta karakterin aktarımının hemen geleceğinden bahsedildi. Uyanışın ise 4 hafta sonra geleceği söyleniyor. Tabi bu 4 hafta sürer mi sürmez mi bilmiyoruz ama şu anki notta bize söyledikleri kadarıyla 4 hafta sürecek. Baktığınız zaman da bu 4 hafta oldukça uzun bir süre diyebiliriz. Ancak beklemekten başka şansımız da olmadığı aşikar. Bu haftaki gelen patch ile birlikte en büyük değişikliklerden birisi de karanlık geçitte yapıldı arkadaşlar. Artık karanlık geçit bossları 2 kat daha hızlı çıkmak üzere değiştirildi. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Atıyorum siz haftada 6-7 tane boss kesiyorsanız artık 13-14 tane boss keseceksiniz demek oluyor karanlık geçitten. Bunun yanı sıra kara yıldız ekipmanları üretebilmek için gerekli olan hayaletin enerjisi eşyası ise düşük olasılıkla elde edilebilmek üzere bu karanlık geçit bosslarının içerisine yerleştirildi, dahil edildi. Tabi bu durumun 2 hafta süreceği de notta belirtilmiş ancak sonrasında uzatılır mı yoksa kalıcı mı olur onu hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bunun dışında bence haftanın en önemli güncellemesi karakterlerimizin uyanış becerileri için gelmiş diyebiliriz. Uzun zamandır beklediğimiz ve videolarımda da sık sık bahsettiğim uyanış bufflanacak kısmı bu patch notu ile bütün karakterler için resmen gerçek oldu. Bu patch notunda bütün karakterlerin skill'lerini tek tek bufflamak yerine bütün karakterlere yeni bir beceri eklendi. Bu beceriler sayesinde uyanış skill'leri ile aktarım skill'leri arasındaki bir denge kurulmaya çalışıldı. Ancak şunu söylemekte fayda var. Bazı uyanışı güçlü karakterler daha güçlenirken bazı uyanışı güçsüz olan karakterler de yerinde durmuş gibi geldi bana. Bazı sınıflarda aktarımın yanı sıra artık insanlar uyanışa da yönlenebilir. Ancak çoğu karakterde aktarım oynayanlar yine aktarım oynamaya devam edecek gibi gözüküyor. Eğer yapımcı insanların keyif aldığını oynamasından yana ise uyanış karakterleri bence tek tek ele alınıp güç dengesine göre bufflanmalı. Şimdi gelen uyanış skill'lerinden tek tek bahsetmeyeceğim. Kendi sınıfını merak eden olursa linki açıklama altına bırakacağım. İsteyen detaylarına buradan ulaşabilir. Sadece bu uyanış skill'leriyle ilgili olarak şunları belirteyim. Karakteriniz 59 level'a Geldiğinde uyanış oynuyorsanız 15 skill puanı yatırarak bu becerileri açabilirsiniz. Aynı zamanda bu skill'leri hızlı tuş barında da kullanabileceğinizi unutmayın. Diğer küçük değişikliğimiz ise Kara Ruh'ta meydana gelmiş diyebiliriz. Artık sadece bekleme durumundayken değil, hareket ediyorken de Kara Ruh'u çağırabileceksiniz. Bunun yanı sıra at üstünde Kara Ruh'u çağırmanız mümkün olacak. Tabi yanlışlıkla Kara Ruh tuşuna basmak skill atıyorken ya da atla gidiyorken can sıkıcı olabilir. Ondan dolayı bunu faydalı olarak görmek doğru mu olur? Orası size kalmış. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadardı. Genel hatları ile bu hafta için önemli olan tüm güncelleme notlarını sizlerle paylaşmak istedim. Videonun geri kalan kısmında Heydel'deki Vadi Zamba etkinliğini yapıyor olacağım. Yapamayan varsa bu etkinlik görevlerini benimle birlikte izleyerek yapabilir. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.